Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Kıymetli kardeşler, Allah Azze ve Celle'nin izniyle bugün yine fıtrat hasletlerinden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geçenki derslerimizde hatırlayacağınız üzere misvak kullanmayı anlatmıştık. Aynı şekilde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize emrettiği, fıtratın hasletlerinden olduğu söylediği vücut temizliğinden, etek tıraşından, aynı şekilde koltuk altı tıraşından bahsetmiştik. Bugün yine fıtrat hasletlerinden iki tane başlığı inşallah ele alacağız. Tırnak kesmek ve sünnet olmak meselelerini inceleyeceğiz inşallah. Öncelikle Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam el fıtratu hamsun, beş şey fıtrattır dediği hadisinde zikrettiği beş şeyden birisi taklimul azfar, tırnakların kesilmesidir. Tırnakları kesmek fıtratın özelliklerindendir. Bir müminin vücut temizliğinin gereklerindendir. Allah Azze ve Celle'nin mümine emrettiği temizliğin aynı zamanda gereklerindendir. Tırnakların nasıl kesildiği yani çok önemli değil. Eski dönemlerde kesici bazı makas ve benzeri aletlerle kesilirdi. Şimdi tırnak makaslarıyla kesiyoruz. Fark etmez. Tırnaklarımızı kesip kısaltmak fıtratın hasletlerinden, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden ve aynı zamanda müminin temizliğinin gereklerindendir. Şer'i olarak bir süre belirlenmiş olsa da bir mümin mümkün mertebe bir hafta içerisinde, iki hafta içerisinde bazen işinden dolayı tırnakların arasında kir veya pislik birikebilme ihtimali olan kardeşlerimiz için daha kısa süre içerisinde kesilmesi gereken, yerine getirilmesi gereken bir sünnettir. Ama İslam son sınır olarak bir insan olur da imkan bulamaz, yapamaz, sıkıntı yaşar, bazı sorunlarla karşı karşıya kalır ise son sınır olarak İslam'ın söylediği sınır 40 gecedir. Bununla ilgili Enes radıyallahu anh hadis-i şerifte diyordu ki kendi sözü olarak وُقِّتَ لَنَا فِي قَصِّ الشَّارِبِ وَتَقْلِيمِ الْأَظْفَارِ وَنَطْفِ الْاِبِتِ وَحَلْقِ الْعَانَةِ أَلَّا نَتْرُكَ أَكْثَرَ مِنْ 40 leyle. Bizim için bıyıkları kısaltmak, tırnakları kesmek, koltuk altını yolmak ve etek tıraşında 40 gün, 40 geceden fazla bırakmamamız, 40 geceden fazla terk etmememiz bize emredildi. Vakit olarak belirlendi diyor Enes radıyallahu anh. Enes radıyallahu anh vukkite lena, bizim için vakit olarak belirlendi dediğinde yani bir başkasından, bir Kisra'dan, Bizans'tan bahsetmiyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bahsediyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam onun için belirlemiş olabilir. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam ona emretmiş olabilir. Bundan dolayı bu Enes radıyallahu anh'ın, bunu Enes radıyallahu anh'ın bir sözü olarak değil de Peygamberimizin bir emri ve direktifi olarak anlamamız gerekir. Teknik olarak usulde buna hükmen merfu olan hadisler denir.
Aslında sahabe sözü olsa da hükmen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü yerinde olan hadislerdir. Bu hadiste böyledir. Çünkü Enes radıyallahu anh'ın bunları kendi aklından söylemesi veya Peygamberimiz dışında ona bir başkasının emretmiş olması söz konusu değildir. Tırnakları keserken herhangi bir gün veya herhangi bir vakit var mı? Veya herhangi bir dikkat edilecek ritüel var mı? Yani şuradan başlayacağım, buradan bitireceğim, buradan başlayıp şuradan bitireceğim. Veyahut da illa perşembe günü falan gün şu günler keseceğim veya kesmeyeceğim. Böyle bir vakit tayini var mı? Hayır, böyle bir vakit tayini yok. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize sahih olarak ulaşan şu şekilde kesilmeli, şu günlerde kesilmeli, şuradan kesilmeli gibi herhangi belirlediği bir şey yok. Ondan dolayı diyebiliriz ki bu ve benzeri şeyler genelde cahiliyeden kalmış olan adetler veya cahiliyenin uğursuzluk inancına binaen söylenmiş olan sözlerdir. Biliyorsunuz cahiliyenin temel dayanaklarından veya temel meselelerinden birisi fayda ve zararı başkalarından beklemek. Bunun şeylerinden birisi sihirdir, bunun tezahürlerinden birisi uğursuzluk inancıdır. Onlara göre mesela tırnaklar şöyle kesilirse, böyle kesilirse uğursuzluk olur veya şu vakitlerde kesilmesi doğru değildir. Niye? Çünkü o insana bu olayın insana zarar getireceği umulur. İslam uğursuzluğu kabul etmez. İslam Allah'ın belirlemediği bir şeye fayda veya zarar ve yetkisi veya fayda ve zarar getireceğini düşünmeyi, böyle bir sebebi vermeyi İslam yasaklar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çok açık. Diyor ki: "Ett-tiyaratu şirkun, ett-tiyaratu şirkun, ett-tiyaratu şirkun." Uğursuzluk inancı şirktir diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir insan bir olayın veya içeriğin veya bir şeyin mutlak olarak fayda ve zarar vereceğine inanıyorsa o durumda kafir olmuştur. Dinden çıkmış olur, Allah'a şirk koşmuş olur. Çünkü ve iyyemseskallahu bidurrin fela kashife lehu. Allah sana bir zarar verecek olursa onu giderecek yoktur. Ve yuridke bi hayrin fela radde li fadlih. Senin için de hayır dileyecek olsa o hayrı senden geri çevirecek olan kimse yoktur. Herhangi bir olay, işte kara kedi, ondan sonra 13 sayısı veya benzeri şeyler veya falan günler falan vakitler, bunlardan uğursuzluk gelir veya birkaç şey art arda olumsuz oldu, başıma kötü bir şey gelecek. Bunların hiçbirisi İslam'ın kabul ettiği şeyler değildir. Eğer bir insan bunu Allah'ın izni ve müsaadesiyle beraber o olayın veya şeyin uğursuzluk getireceğine inanırsa bu da küçük şirk olmuş olur. İslam'ın sebep kılmadığı bir şeyi sebep kılması anlamına gelir. Kader inancında bir problem olduğunu gösterir. Çünkü Kadere göre Allah'ın izni ve müsaadesi olmadan, Allah'ın sebep kıldığı herhangi bir şey olmadan herhangi bir şey gerçekleşmez. Aynı zamanda bu insanın uğursuzluk inancıyla Allah Azze ve Celle'ye karşı hüsnü zannının olmadığını veya zedelendiğini de aynı şekilde gösterir. Bundan dolayı tırnakların kesilmesine ilişkin zikredilenler genelde diyebiliriz ki cahiliyeden kalma uğursuzluk inancıyla ilişkilidir. Bir müminde bu olmaz. Vesvese gelebilir mi? Peygamberimiz uğursuzluk şirktir dedikten sonra وَمَا مِنَّا illa, her birimize buna dair vesvese gelebilir. Kalbimize böyle bir şey doğabilir. فَيُذْهِبُهُ اللّٰهُ بِالتَّوَكُّلِ. Allah'a dayanarak, Allah'a tevekkül ederek Allah bunu insandan alır, siler, süpürür diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Sen Allah'a dayanacaksın. Gelen düşünceyi, vesveseyi benimsemeyeceksin. Hayrın ve şerrin yalnızca Allah'ın eliyle ve onun muradı dışında, onun muradıyla olduğunu bileceksin ve ondan sonrasını umursamayacaksın. Bir müminde olması gereken budur diyebiliriz. Tırnak kesmek o zaman özet olarak fıtrat hasletlerindendir. Özenle yerine getirilmesi gerekir. Bunun için bir vakit veya bir zaman söz konusu değildir. İkinci olarak sünnet olmak. Sünnet olmak fıtrat hasletlerinden olan bir ameldir ve aynı zamanda nebilerin şiarıdır. Sünnet olmak dediğimizde kastettiğimiz şey zaten bizim toplumda da bilinen erkeklerin cinsel uzvunun ucunda bulunan fazlalık bir et parçasının bir ameliyat ve benzeri bir yöntemle alınması demek. İslam bunu fıtratın özelliklerinden saymış. Allah Azze ve Celle insanın yaratılışına en uygun olanın, insanın özüne en uygun olanın bu hal üzere yarattıktan sonra onun ameliyat ve benzeri bir yöntemle alınması şeklinde olduğunu bize öğretmiş. Biz bunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinden öğreniyoruz. Aynı zamanda bu nebilerin sünneti olan bir amel. Allah Resulü İmam Buhari'nin hadisinde diyor ki İbrahim Aleyhisselam 80 yaşında Kaddum denilen bölgede sünnet oldu diyor. Peygamber İbrahim Aleyhisselam 80 yaşında Kaddum denilen bölgede sünnet oldu diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki sünnet olmak nebilerin şiarı, nebilerin uygulamasıdır diyebiliriz. Sünnet olmanın yaşı ile ilgili açıkçası çok net bir rivayet söz konusu değil veya İslam buna bir sınırlama getirmemiş. İbn Abbas'a soruluyor. Deniyor ki ey İbn Abbas, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vefat ettiğinde kaç yaşındaydın? Diyor ki ben o zaman yeni sünnet olmuştum. Ve o zamanlarda bir çocuk buluğ çağına ulaşıncaya kadar sünnet ettirilmezdi. Yani Peygamberimizin vefat ettiği zaman buluğ çağa yakınına yaklaştığını söylüyor İbn Abbas radıyallahu anh.
Diyebiliriz ki bununla alakalı bir vakit sınırlaması söz konusu değildir. Ancak bugün tıp genel manada çocuğun yeni doğduğu, ilk doğduğu dönemde çocuğun sünnet edilmesinin sağlık açısından veya ameliyatın iyileşmesi açısından, çocuk açısından daha faydalı olacağını söylüyor ve aynı zamanda erken sünnet edilmesini tavsiye ediyor. Allahu alem bu konuda şer'i olarak herhangi bir şey söz konusu değildir. Burada şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Müslim olmayıp sonradan Müslim olan ve cahiliyesinde sünnet olmamış olan bir insan İslam'a girdiğinde sünnet olmalı mıdır? Bununla ilgili Ata radıyallahu anh Fethül Bari'de İmam İbn Hacer'in aktardığı bir rivayette diyor ki, büyük olan bir kimse İslam olduğunda sünnet olmadan İslam'ını tamamlamış olmaz. Hasan Basri ise Mughni'de aktarıldığına göre, İbn Kudame'nin Mughni'de aktardığına göre diyor ki, genç yaşta İslam olan bir kimse, Müslüman olan bir kimse sünnet olmayabilir. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında siyahi veya beyaz olan, siyah veya beyaz birçok ırktan binlerce insan Müslüman oldu. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunlara tek tek bunu emrettiğine dair herhangi bir şey biz bilmiyoruz diyor. Bu birbirinden farklı gözüken bu rivayetlere dayanarak farklı şeyler söylenmiş ama biz burada özet olarak şunu söyleyebiliriz. Bu konuda tercih edilen, racih olan görüş şudur. 1. Herhangi bir sağlık olarak sünnet olmasına mani olan bir şey olan kimse sünnet olmayabilir. Buna karar verecek olanlar doktorlardır. İkinci olarak genç yaşta olan İslam olanlar mümkün mertebe sünnet olabilirler. İbrahim Aleyhisselam 80 yaşında sünnet olmuştur. Üçüncü olarak İslam'ı kabul etmelerine mani olacaksa sünnet meselesi, bu hiç dillendirilmez ve söylenmez. İmam Şafii alimlerinden bazılarının Endonezya'da kabile olarak İslam'ı kabul etmek isteyen birilerine sünneti şart koşmaları veya söylemeleri durumunda onların İslam'dan tekrar vazgeçmeleri rivayet edilmiştir. Böyle bir şey öncelenmez. Bu süreç içerisinde zamanla dinin şiarlarıyla beraber Allah'ın izniyle tamamlanacaktır diyebiliriz. Bugünlük burada duralım. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.